E, seri dörtte dört oldu ama e, bu primlerde dert oldu diye söyledim.
Evet.
E, tabii ki başarı ödülsüz kalmıyor. Yani e, bunu ödüllendirmek gerekiyor. Biz de e, başaran, hak eden oyuncularımıza, teknik heyetimize, çalışanımıza bunu ödüllendirmek istiyoruz. E, zaman zaman e, maalesef katlanıyor da primler tabii. E, başarı katlandıkça. E, tabii bu bizim için ekstra bir külfet oluyor. Onu da e, yerine getirmek istiyoruz.
Hani nüfusu küçük ama nüfuzu büyük.
Tabii getirirken nüfuzu büyük. Evet, bu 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 nüfuzdan faydalanmak istiyoruz.
Ofspor söyle halledecek bu işi.
Şimdi e, oyunculara çeşitli borçların maç başı, peşinat gibi işte borçların e, zaman içerisinde mutlaka bir şekilde ödendiğini zaten vurguladım. Ama prim biraz sıcak sıcak isteniyor. Sıcağı sıcağına isteniyor. O yüzden e, zorlanıyoruz. E, o yüzden herkesten e, bu başarıyı desteklemesini bekliyoruz.